Çocuk sadece bir ısırık aldı ve hemen tükürdü. Annesi tabağından yiyeceği kaptı ve bir canavar gibi çiğnemeye başladı. Sonra kalanları oğluna verdi ve yemesini emretti. Ama çocuk reddetti. Babası bile ona zorlamamasını söyledi. Annesi hemen tabağı attı ve oğlunu nankörlükle azarladı. Çocuk korkudan ağlamaya başladı ve sürekli özür diledi. Ama anne hiç tepki vermedi ve gitti. Akşam olunca anne bambaşka biri gibiydi. O sabah evde olmadığını bile söyledi. Babam garip buldu ama takmadı. Yukarı çıktı. Birkaç saniye sonra annem elinde çekiçle peşinden geldi. Sonra kızlarına saldırmak istedi ama babam araya girip onu korudu. Darbeleri koluna aldı. Kolunda ciddi morluklar oluştu ama annem tatmin olmuş gibi gülümsedi. Çıplak ayakla kırık camların üzerine bastı. Hiç acı hissetmiyormuş gibi yürüyüp odalardan birine girdi. Anne tekrar merdivenlerde belirdi. Babamın yaralandığını görünce çok şaşırdı. Baba daha önce annenin girdiği odanın kapısını yavaşça açtı ama içeride kimse yoktu. İşte o an içinde kötü bir şey olduğunu anladı.